Evet, her gün talipleri geliyor, bakalım kim olacak Birkan'ın evleneceği kişi deyip Songül'ü davet ediyorum efendim.
Bakalım.
Songül hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasıl?
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizdeyiz. Nereden geliyorsun?
İstanbul Esenyurt'tan. Yani Pendik'e bağlı.
İstanbul, Pendik'e bağlı Esenyalı'dan.
Songül, hoş geldin. Annemin adı da Songül.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Nasılsınız?
Artı oradan kazandın zaten.
Heh, güzel.
İyiyim, teşekkürler. Nereden geliyorsun?
İstanbul Pendik'ten geliyorum.
Pendik'ten. Kaç yaşındasın?
25.
21.
25.
21, 25.
25. 25.
Evet.
Daha önce evlilik falan yaptın mı?
Evet. Bir evlilik yaptım.
Çocuk?
Çocuğum yok.
Zaten hepi topu 7 ay sürmüş.
Evet.
Bir daha.
İstemediğin bir evlilik miydi? Görücü usulü müydü?
Yani anlaşamadık diyeyim.
Anlaşamadınız. Peki.
Ne iş yapıyorsun peki?
Kuaförüm ben.
Kuaför.
Ailenle mi yaşıyorsun?
Evet.
Ailen. Kaç kardeşsiniz?
6 kardeşiz.
Maşallah.
Hepsi evli mi?
Evet, evli.
Bir tek yani sen herhalde. Hepiniz evliydiniz. Bir sen ayrıldın herhalde.
Anlamadım.
Şu an diğer kardeşlerin evliler değil mi hepsi?
Evet, evliler.
Hepsi evliler. Evet.
Anladım. Kendinden biraz bahseder misin?
<laughs> Çok heyecan.
Çok heyecanlı.
25 yaşındayım. Bir evlilik yaptım. Kendi halimdeyim. Öyle gezmeyi fazla sevmiyorum. Evlilikten beklentim saygı, sevgi. Yani onunla bir ömür boyu mutlu olmak.
Güven problemi yaşadın mı daha önce?
Efendim?
Güven problemi yaşadın mı daha önce?
Evet, yaşadım.
Anladım. Beni ne kadardır izliyorsun?
Yani sizi fazla tanımıyorum.
Beni fazla...
Tanıdığın kadarıyla bize Birkan'ı anlatsana. Sence Birkan nasıl biri senin gözünde?
Ya oturmasını kalkmasını bilen bir insansınız. Çok kıskançsınız.
Ha.
Anladım. Hep zaten <laughs> oturmasını kalkmasını.
Ağırbaşlı olman da dikkatini çekmiş.
Evet, ağırbaşlı olmanız aynen. Ya şu an çok heyecan var.
Çok gezmeyi sevmem. Evet.
Konuşamıyorum.
Bayağı heyecanlı.
Çok gezmeyi sevmiyorum. Evde vakit geçirmeyi seven bir arkadaşımız Songül.
Evet.
Sabırlı, alttan alan.
Evet. Evet.
Ve birazdan da evet.
Peki şu anki evliliğe dair beklentin sadece sadakat mi? Ne yani? Bu saatten sonra yapacağın evlilikten beklentin ne yani? Sadece sadakat mi yoksa daha başka şeyler mi?
Onunla bir ömür boyu mutlu olmak. Yani artık üzülmek istemiyorum.
Anladım.
Evet, birazdan mutluluğa açılan kapıyı ortadan kaldıracağım.
Bence.
Efendim?
Şöyle.
<laughs> Şey yapıyoruz. Önce bir hediyemiz var. Onu ver. Ne? O ne ya?
Aa, ben uzaktan bunu çilek, erik diye gördüm. Oysa ki Brüksel lahanası, turp ve domates. Aa, sağlık demeti. Aa. <laughs> Eyvah. Aa, ne kadar güzel böyle. Ay Allah aşkına çeksin kameralar. Sağlık sepe. Vallahi çiçekten daha iyi. Değil mi?
Patlıcan.
Çok güzel ya. Bayılırım. Çiçekler soluyor ya. Çiçek de güzel. Çiçek soluyor. Bak bunu yiyorsun sağlıklı sağlıklı. Aa, böyle şeyler yapıyorlar mı ya? Bak marul yapraklarıyla da çiçek yaprağı gibisinden. Korhan bana böyle şeyler al. Yeter artık çiçek çiçek her akşam her akşam. Aa. Şaka şaka. <laughs> Ay düdü. Ufak junior düdü de moral olsun ya.
Ay bunun üstüne iyi gider.
İyi gitti değil mi? Afiyet olsun canım. Ay yedi bile. Aa. Yıkasaydık onları. Yedin mi turbu? Afiyet olsun. Ne yaptın? Ne de çabuk inandın. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Afiyet olsun. Turp mu?
Ağzım kurumuştu, iyi geldi. Tansiyonum düşmüştü. Çok teşekkür ederim.
Turp iyi. Afiyet olsun. O zaman çok fazla dolaştıramayacağım bunu.
Domates.
Her dolaştırdığım bir tane atsa asıl sahibi olan Özgür'e ne kalacak yani? Özgürcüğüm. Efendim, mikrofon verir misiniz Özgür'e? Evet. Evet Özgür, Brüksel lahanası domates.
Benim olduğunu sanmıyorum ama.
Neden böyle bir fikre kapıldın?
Çünkü iki oldu bu.
İki mi oldu?
Üç.
Doğru, sen de hakkımı kullanmıştın. Sağ ol canım. Dükkana geleceğim. Evet. Gamze. Gamze. Gamze.
Bana geldiyse çok iyi olur.
Sana geldi. Hadi afiyet olsun. Hadi. Oh.
Bu aralar zaten sağlıklı beslenme ihtiyacım var.
İyi yapıyorsun. Evet, evet.
İhtiyacım var. İnşallah banadır.
İhtiyacın varsa manava gidersin alırsın canım benim. Yani burada şimdi şey yapamayacağım fazla. Ne oldu Serkan? Çok durgunsun. Ha? Niye bu kadar durgunsun?
Öyle dalmışım.
Dalmış. Nerelere daldın acaba?
Hiçbir fikrim yok.
Belki bu hediye seni kendine getirir biraz. Moral olur. Afiyet olsun.
Domates, biber, patlıcan. Domates, biber, patlıcan. Bir anda bütün dünya karardı. Bu sesle sokaklar yankılandı. Domates, biber, patlıcan.
Ne? Ne diyor?
Her zaman orijinal olmayı severim. Benimle hayaller ötesi bir dünyaya gelir misin?
Oo. De davet edecek misin? Hakikaten orijinal bir hediye yani. O yemeğe başlar ve tuz getirir Serkan'a.
Yıkadıktan sonra. <laughs>
Yıkadıktan sonra. Gelsin mi hanımefendi?
Gelsin.
Peki gelsin dedi Serkan. Evet. Yorum yapmak isteyen var mı Birkan ve Songül için? Yok galiba. O zaman mutluluğa açılan kapıyı açalım efendim. Buyurun.
Hadi gir ruhuma sar beni, çal fikrimi delirt beni. Fırtınalar kopar içimde, unuttur bana kendimi. Hadi gir ruhuma sar beni, çal fikrimi delirt beni. Fırtınalar kopar içimde, unuttur bana kendimi. Hadi gir ruhuma sar beni.
Songül, hoş geldin tekrar.
Şunu.
Yani olumsuz desem
Hayır. Saygıyla karşılarım.
üzülür müsün? Teşekkür ederim geldiğin için o zaman kararım olumsuz.
Tamam ben.
Birkan yerine geçiyor. Songül de dilerse devam edebilir. Şimdilik arkadaşlar bir çay kahve ikram etsinler sana Songül'cüğüm. Görüşürüz.
Niye olmuyor bilmiyorum ki.
Kolay.